yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrinin Greenwich semtinde Stonewall adında bir bara Amerikan polisi tarafından baskın yapıldı. Baskın barda eşcinseller bulunduğu için yapılmıştı. Bu olay tıpkı George Floyd olayındaki gibi bir dizi eylemleri ve protestoları tetikledi. Olaylar dünyaya o kadar yayılmıştı ki aradan yıllar geçmesine rağmen İstanbul'da da iki bin üç yılında Onur Yürüyüşü adı verilen eylem gerçekleşti. iki bin üç yılından beri her yıl Haziran ayının son haftası bu olayla alakalı etkinlikler ve yürüyüşler yapılıyor. Dünyanın birçok yerinde eş zamanlı yapılan bu etkinliklere insanların yanında şirketler de eşlik ediyor. Onur Haftası adı verilen bu hafta için şirketler logolarını L G B T'yi simgeleyen renklerle donatıyor. Tabi bu da halkının büyük bir kısmının muhafazakar olduğu ülkelerde infiale yol açıyor. Çünkü L G B T dediğimiz şey semavi dinlerin hepsinde yasak. Ülkemizdeki çoğunluktan dolayı Müslümanları ele aldığımızda bu konuda rahatsız olan hemen her Müslümanın Kur'an-ı Kerim'deki Lut kavmi ayetleriyle savunma yaptıklarını gördüm. Üstelik biraz araştırınca da L G B T topluluklarının kendi sayfalarında bile Lut kavminin farklı farklı yorumlanmasını gördüm. Bu sayfalarda bakınız bu ayetlerde L G B T haramdır yazmıyor, bu ayetlerde Lut kavminin yaptıkları çok büyük günahtır falan yazmıyor gibi de yargılar vardı. Tüm bunların sonucunda Müslüman olsun ya da olmasın birçok insanın Lut kavmi ve yaptıkları hakkında pek de bilgi sahibi olmadığını fark ettim. Kimilerine göre L G B T sadece cinsel bir özgürlük akımı iken kimileri de L G B T'yi kesinlikle desteklemiyor. Sizlere bu videoda L G B T'yi destekleyin ya da desteklemeyin gibi bir öneride bulunmayacağım. Bu videoda kutsal metinlerdeki Lut kavmini ve nasıl yaşayıp yok olduklarını anlatacağım. Hazırsanız hadi mevzuya el atalım. Öncelikle videonun başında şunu belirtmekte fayda var. Vezüv yanardağının infilakıyla yok olan Pompei halkıyla Lut kavminin hiçbir alakası yok. Bunlar ayrı ayrı milletler. Pompei İtalya'da. Lut kavminin bulunduğu Sodom ve Gomorra kenti de İsrail topraklarında. Pompei halkı ve yaşadıkları felaketi anlatan da bir video yapacağım. Bu yüzden bu videoyu kaçırmamak için hemen şurada bulunan kırmızı butondan kanala abone olabilirsiniz. Halkı genel olarak Lut kavmi olarak bilsek de Lut peygamber Sodom ve Gomorra kentine sonradan yerleşmiştir. Sümerlilerin meşhur Ur şehrinde Tevrat ve İncil'de adı Terah olarak geçen, Kur'an'da ise adı Azer olan bir adam yaşıyordu. Bu adamın üç çocuğu olmuştu. Birinin adı Nahor, birinin adı Haran ve birinin adı da İbrahim'di. İbrahim isminden de tahmin edilebileceği üzere İbrahim peygamber. Lut peygamber ise bu üç çocuktan bir diğeri olan Haran'ın oğlu. Yani Lut peygamber sizlere Kariye videosunda da anlattığım gibi İbrahim peygamberin yeğeni. Terah'ın çocuklarından Haran Ur şehrinde öldükten sonra Terah oğlu İbrahim'i, gelini Sare'yi ve yeğeni Lut'u da alarak Şanlıurfa'da bulunan Harran'a göç ediyor. Şanlıurfa Harran bu bakımdan çok önemli. Hatta şu an dünya üzerinde yaşayan en eski şehirlerden bir tanesi. Terah Harran'da öldükten sonra İbrahim peygamber yeğeni Lut peygamberle beraber bugün İsrail, Ürdün ve Filistin sınırlarını kapsayan Kenan ülkesine gidiyor. Tevrat'ın tekvin ayetlerinde İbrahim peygamber ve Lut peygamberin Mısır'a gittiği, orada Lut peygamberin Firavun görevlilerine karşı sözcülük yaptığı yazıyor. Lut peygamber Mısır'da evlenmiş ve bir sürü de mülk sahibi olmuş. Mısır'dan tekrar Kenan ülkesine dönen İbrahim peygamber ve Lut peygamberin hayvanlarının çok fazla olması kurak bir ülke olan Kenan'da otlak ve su sorununa neden oluyor. Bazı kaynaklar İbrahim peygamber ve Lut peygamberin çobanları arasında çıkan kavgadan dolayı İbrahim peygamberin batıya doğru, Lut peygamberin de doğuya doğru göç ettiğini söylüyor. Bazı İslam alimlerine göre ise ayrılmanın sebebi çobanların kavgası değil, Allah'ın Lut peygambere Sodom ve Gomorra şehrini uyarması için verdiği bir emir. Her ne sebeple olursa olsun Lut peygamberle İbrahim peygamberin yolları ayrılıyor. Lut peygamber bugün Şeria nehrinin olduğu bölgeye gidiyor. Sodom şehri çevresinde Ustum tepesine çadırlarını kuruyor. Şeria nehrinin beslediği havzada o zaman beş tane şehir bulunuyordu. Sodom, Gomorra, Adma, Seboim ve Bela şehirleri. Bu şehirlerin halkları Elam Krallığı tarafından yönetiliyordu. Halk krala isyan edip yenilince halkla beraber Lut peygamber de esir alınmıştı. Ancak yeğeninden bağlantısını koparmamış olan İbrahim peygamber gelip yeğenini bu esirlikten kurtarmıştı. Birçok farklı kaynak olmasına rağmen tüm ilahi kaynaklarda ortak olan şey Sodom ve Gomorra şehrinin günahkar şehirler olması ve Lut peygamberin de bu günahkar şehirleri ıslah için gönderilmesi. İlahi kitapların hepsinde bu halklar büyük bir ahlaksızlık sergilerler. Bu ahlaksızlık ise eşcinsel ilişkidir. Çoğunlukla da erkek erkeğe olan eşcinsel ilişkidir. Kur'an'a göre Lut peygamber halkı defalarca uyarmış ve halk her uyarıdan sonra yaptıkları işi daha da fazla yapmaya başlamışlar.
Neml suresi elli beş ve elli altıncı ayetlerde Lut peygamber ve halk arasında şöyle bir diyalog gerçekleşiyor. Lut peygamber, siz kadınları bırakıp şehvetle erkeklere mi varıyorsunuz? Doğrusu siz ne yaptığını bilmez bir toplumsunuz diyor. Halk ise Lut ailesini memleketinizden çıkarın. Baksanıza onlar güya temiz kalmak isteyen insanlarmış diyor. Alay etmekle kalmıyorlar, bir de Lut peygamber ve ailesini şehirden sürgün etmekle tehdit ediyorlar. Eğer doğru söylüyorsan bizi tehdit ettiğin azabı getir diye de meydan okuyorlar. Bunun üzerine Lut peygamber, doğrusu bu yaptıklarınıza çok kızıyorum. Rabbim beni ve ailemi bunların yapmakta olduklarının vebalinden kurtar diye dua ediyor. Daha sonra Lut peygamberin bu duası kabul oluyor ve milletin helakı için üç melek görevlendiriliyor. Bazı kaynaklar görevlendirilen bu üç meleğin Cebrail, Mikail ve İsrafil olduğunu anlatmış. Başka kaynaklarda bu meleklerin isimlerinin bilinmediğini aktarmış. Bu üç melek genç ve yakışıklı erkek şeklinde Lut peygamberden önce İbrahim peygamberin yanına uğruyorlar. İbrahim peygamber melek olduklarını anlamayıp bunlara yemek hazırlatıyor. Daha sonra yemeğe ellerini sürmediklerini görünce önce korkuyor. Meleklerse korkmaması gerektiğini, Allah tarafından görevlendirilen melekler olduklarını ve bu yüzden yemek yiyemediklerini söylüyorlar. İbrahim peygamber meleklerin sebepsiz gelmeyeceğini bildiğinden telaş edip onlara neden geldiklerini soruyor. Melekler ona önce İshak adında bir oğlu olacağını müjdeleyip sonra da Lut peygamberin halkını helak için geldiklerini söylüyorlar. İbrahim peygamber Tevrat'a göre önce içinde dört yüz mümin olan bir yeri helak edip edemeyeceklerini soruyor. Melekler eğer o yerin içinde dört yüz mümin varsa helak edilmeyeceğini söylüyorlar. Ardından İbrahim peygamber rakamı kademeli olarak üç yüz, iki yüz, yüz, elli, ona kadar indiriyor. Meleklerden yine aynı cevabı alıyor. İçerisinde eğer on tane mümin varsa o yer helak edilmeyecek. Daha sonra melekler yola çıkıyor ve o yerde, yani Sodom ve Gomorra şehrinde on adet inanmış insan bulamıyorlar. Melekler Sodom şehrinin kapısına geldiğinde Lut peygamberle karşılaşıyor. Lut peygamber yine amcası gibi önce melek olduklarını anlamayıp onları misafirlik için evine davet ediyor. Şehre üç yakışıklı genç geldiğini duyan halk hemen Lut peygamberin evinin etrafını sarıyorlar. Lut peygambere gelen bu misafirleri kendilerine teslim etmelerini ve onlarla ilişkiye girmek istediklerini söylüyorlar. Lut peygamber kendisini misafirlerinin yanında rezil etmemeleri gerektiğini, isterse kızlarını onlara vereceğini ve onlarla evlenebileceklerini söylüyor. Fakat onlar Lut peygamberi dinlemiyor. Hatta Lut peygambere biz senin kızlarını istemiyoruz, sen bizim ne istediğimizi çok iyi bilirsin diye teklifini reddedip tekliflerinde de ısrarcı oluyorlar.
Lut peygamber kaynaklarda yazdığına göre keşke size karşı koyacak gücüm olsaydı diye hüzünleniyor. Bunun üzerine melekler Lut peygambere Allah'ın elçileri olduklarını ve bu halkı helak için gönderildiklerini söylüyorlar. Melekler Lut peygambere geceleyin şehri terk etmelerini ve azabın sabaha karşı geleceğini bildirip karısı dahil tüm halkın da helak olacağını bildiriyor. Melekler dışarıdan eve girmeye çalışan halkın da gözlerini kör ediyorlar. Lut peygamber ve ailesi evden çıkıp dağa doğru kaçmaya başlıyorlar. Melekler Lut peygambere kesinlikle arkalarına bakmamasını tembihliyor. Derken sabah oluyor. Melekler Sodom ve Gomorra şehrinin üstüne gökten kükürt ve ateş yağdırıyor. Şehirler, bütün havza ve orada yaşayan her şey bitkilere varıncaya kadar helak oluyor. Lut peygamberin karısı da meleklerin uyarmasına rağmen kaçarken arkasına baktığı için olduğu yerde taşa dönüşüyor. Yahudi tarihçisi Joseph, Lut peygamberin karısının tuza dönüşmüş kalıntısını gördüğünü söylüyor. Romalı Aziz Clement ve Aziz Irene de bu sütunun kendi dönemlerinde var olduğunu aktarıyor. Şu an Ölü Deniz'in güneybatısında tamamıyla tuz kayasından ibaret Ustum denilen bir tepe var. Bu tepenin doğu tarafında on beş metre kadar uzunlukta bir tuz sütunu Lut peygamberin karısı olarak kabul ediliyor. Ayrıca Kükürtlü Ustum tepesi civarında birçok insanı andıran da kayaçlar bulunuyor. Bunların da bu felaketten kaçmaya çalışan insanlar olduğu aktarılıyor. Kutsal kitaplarda Lut peygamberin bu olaydan sonra ne yaptığı hakkında pek bir bilgi yok. Tevrat, Suar kentine iki kızıyla birlikte gittiğini ve orada kendini güvende hissetmediği için bir dağa inzivaya çekildiğinden bahseder. Hatta bu olaydan sonra gerçekleşen Lut peygamber hakkında şöyle enteresan bir hikaye daha var. Bu İslam alimleri tarafından Lut peygambere atılan iftira olarak görülüyor. Lut peygamber ve iki kızı çekildikleri mağarada yaşamaya başlıyorlar. Bir gün büyük kız küçük kıza gel babamızı sarhoş edelim. Bu olaydan dolayı yanımıza hiç erkek yaklaşmıyor. Soyumuz ilerlesin. E, bu yüzden babamızla birlikte olalım diyor. Küçük kız bunu kabul ediyor. Plan yapıyorlar. Babaları Lut peygamberi sarhoş ediyorlar. Bir gece büyük kardeş babasıyla beraber oluyor. Diğer gece yine Lut peygamberi sarhoş edip küçük kardeş de onunla birlikte oluyor. Böylelikle bu iki kız babalarından hamile kalıyor. Tevrat, Lut peygamber kızlarına nasıl hamile olduklarını sormadı gibi soruların yanıtlarını vermiyor. Bu kızların oğulları olduğundan ve bu oğulların da İsrail'in ataları olduğundan bahsediliyor. Evet, sizlere bu videoda kutsal kitaplarda geçen Lut kavmi ve Lut peygamberin hayatından bahsetmeye çalıştım.
Videonun burasına kadar geldiyseniz sizlere enteresan bir bilgi daha vereyim. Videonun başında Lut kavmi ile Pompei halkının karıştırıldığından bahsetmiştim. Bu görsellerse bu karıştırmanın eseri olarak anlatılan tüm internet hikayelerinde kullanılıyor. Bu görseller Lut kavminden kalan görseller değiller. Bunlar Pompei halkının kalıntıları. Üstelik bu gördükleriniz helak olmuş, taşa dönüşmüş insan da değiller. Bunlar birer alçı. Nasıl olduğunu hemen size bir görselle özetleyeyim. Pompei'de yanardağ patlıyor, lavlar, küller insanın bedeninin üstünü kaplıyor ve aradan geçen zamanda insan küle dönüştüğü için o lavın içinde insan şeklinde boşluklar oluşuyor. Arkeologlarsa bu boşlukları özel aletlerle tespit edip bu boşlukların içini alçıyla dolduruyorlar. Ve gördüğünüz insan şekilleri ortaya çıkıyor. Böylelikle değişik bir bilgi daha öğrenmiş oldunuz. İlk defa öğrendiyseniz yoruma değişikmiş yazarak kendinizi belirtebilirsiniz. Arkadaşlar, merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda bana sormayı, kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.